Olay Selçuklu ilçesi Dumlupınar Mahallesi Hanoba Sokak üzerinde meydana geldi. Hırsızlık şüphelileri apartman bahçesinde bulunan motoru gözüne kestirdi. İddiaya göre direksiyon kilidini kırdıkları motoru düz kontak yaparak çaldılar.
İstersen biraz daha yaklaştır abi, o şeyi şöyle yapmışlar ya. Biraz daha yaklaştır istersen.
Kırmızıyı da öyle yaptım. Bas çalış.
Motor sahibi uyuduğu sırada cep telefonuna gelen GPS bildirimine uyandı. Motorunu yerinde görmeyen Suriye uyruklu Muhammed E. arkadaşlarıyla uygulama üzerinden motorunu takip etmeye başladı. Cep telefonundaki uygulama sayesinde hırsızların konumunu tespit eden Muhammed E. şüphelileri yakalayamadı ama motorunu Altın Kalem Sokak üzerinde geri almayı başardı. Olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Çalıntı motor sahibine teslim edildi. Olay yerinde bulunan diğer motorsa emniyet otoparkına çekildi. Polis kaçan şahısları yakalamak için çalışma başlattı.